Arkadaşlar. Şimdi derelerde aradık, kırdık, kazdık, eşeledik. Pek değerli bir şeyler bulamadık. Tabii kuars gibi taşlar. Yani işimden dolayı buraya geldim. Burası bir dere kenarında yine güzel bir bağ evi, bir restoran. Ee, burada bir takım çalışmalar yapıyorum ben şu anda. Ancak e, baktım ki bahçeye dereden getirilip kamyon kamyon e, taş serilmiş. Ve e, taşları incelediğimde gördüğüm şu. Geneli e, kuars tabii ki, agatlar, kuarslar, akikler, birçok böyle mineral tabii çakıl taşları da mevcut. Dolayısıyla e, çakmak taşlarının haricinde yalnız bu tür taşların içinde nadir de olsa arkadaşlar çok güzel akikler, e, belki beril grubu bazı taşlar ve buna benzer çok farklı taşlar çıkabilir. Ben de dedim ki şöyle küçük bir çekim yapayım. Bakın e, birlikte birkaç arama yapalım. Bir akik almıyoruz. Şimdi burada niye çekim yapıyorum? Birkaç tane taş e, buldum önceden. Elime aldım. Evet. Akik. Çok güzel akikler var. Bir de e, şimdi göstereceğim. Yine canlı canlı e, video çekerken de bulmayı hedefliyorum. Bir taş var ki o taştan bahsedeceğim size. Şöyle gidelim. Yavaş yavaş. Ondan da bulursam onun bilgisini de aktarmak istiyorum. Şimdi şurada yani ara ara buldum bir iki tane. Ee, eve götürdüm. Üstüme de almamışım şu anda. Evet, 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 evet. Evet, şurada bakın arkadaşlar. Evet, o bir. Şöyle sanırım şimdi e, asıl daha diğer bir tonunda var bunun mevcut. Burada bir iki parça buldum. Daha çok olduğuna inanıyorum. Tabii çok büyük bir alan. Aslında çok büyük bir alan. Ee, ama nasıl olmuşsa en az buraya dört beş kamyon getirilmiş sanırım. Ee, yani derler ya, yerde ararken gökte buldum hikayesi. Biz de evet, bu neymiş bu? Çok güzel gözüküyor. Bakalım. Biraz makroya aldım. Taş kendini göstersin diye arkadaşlar. Ama bu akik. Evet, bakın şimdi. Farkı da göstereceğim. Bu bir akik tamamen. Çok güzel bir akik. Ama e, şimdi şu e, tartışılabilir. Biraz hafif. Bu da opal. Evet, hafif. Akikler biraz daha ağır gelir özgürlüğünden. E, bu opal. Şimdi ha bakalım şöyle. Biraz dolanalım, şöyle gezelim.
Opak bir akik. Çok opak. Şimdi arkadaşlar. Evet, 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 evet işte. Bakın arkadaşlar şimdi e, agat mı akik mi? Yani agatla akik aynı zaten. Biliyoruz ki kuars e, formudur. Kuarsın, e, kriptokristalin formu zaten akik. Fakat e, özü, mineralin özü silikadır. Oo. İşte dur bakalım şimdi. Anlatmak istediğim şimdi aktaracağım arkadaşlar. Söylemek istediğim şu. Şimdi agatlara evet muhtemel bu. Evet, agatlara akiklere benzer. Bakın e, panekite, ondan sonra birçok benzerlik taşıyan taşlar var. Ama bir şeyden bahsetmek istiyorum size. E, bu bahsetmek istediğim konu glass, yani cam. Yani şöyle diyeyim, e, desert glass diye geçer. Daha çok e, Libya çöllerine düşmüştür. Böyle kuarslar da var tabi ama bakın tamburlaşmış. E, kalsit de olabiliyor bunlar. Kuars da olabiliyor. Ama bakın bunların köşeleri var arkadaşlar. Neden? Tam bunu tamburlayamamış. Sertliği çok iyi. Bunlar sekiz geliyor arkadaşlar. Şimdi bunun ne olduğunu söyleyeyim size. O kadar çok... Şurada bir ufak parça var. Şunu da bulayım, alayım. Birkaç tane gözle bakıyorum, etrafı görüyorum. Bakın bu da bir akik. Bu da bir akik parçası. Küçük. Şimdi arkadaşlar asıl konuya geleyim, söyleyeyim. Şimdi e, muhtemel agata akike çok benzer bunlar. Ama genelde kraterler üstünde oyuk, yuvarlak, buruşmuş, aynı bahsettiğim portakal kabuğu dokusu, elmaslarda olan olgu benzetilebilir. Bunlar arkadaşlar desert glass denilen, yani çöl camı denilen, bunlar da bir şekilde binlerce yıl önce ya da ne zaman düşmüş belli olmaz ama meteorların çarpması sonucu kuma, yani evet kumu biliyoruz çöllerde var ama büyük deniz plajlarda da var. Yani e, tabii ki coğrafi iklimler, oluşumlar hep e, değişmiş. Bunların binlerce yıl tarihi var. Buraya gelme süreçleri var. Yani e, Türkiye'de de e, bunlar mevcut ve buluyoruz ve bunların birçoğuna biz akik diyoruz. Birçok arkadaş da akik diyor. Evet, araştırdım, inceledim. Öz değerleri biraz farklılık gösteriyor. Bazılarında zirkon da var arkadaşlar. Hiçbir akikte zirkon yoktur. Onu da söyleyeyim. Dolayısıyla asıl anlatmak istediğim şudur. E, işin içinden çıkamıyoruz. Bazı parçalar, birçok kişi de elmas diye paylaştı o, o tür taşları, biliyorum ben, farkındayım. Yani çok güzel bir Red kuars tamburlanmış. Ama bunların peşinde değilim şu anda. Aslında zaten konu da tamamen e, bilgi amaçlı. E, taş toplama bir amacım yok. Çok iyi olanlarını alıyorum tabii ki arkadaşlar. Şimdi şunları ben şöyle bir daha göstereyim. Evet, şunu bir daha göstereyim. Yani e, ve kalsedon tabii ki diyoruz. Ama ortak özelliği şudur. Tabii ki benziyorlar. Niye? Çünkü silikadır. Kum, silisyum, yani silis, e, cam da biliyoruz kumdan ve silisten e, üretiliyor arkadaşlar. Dolayısıyla dolayısıyla yüksek hızda, ısıda bir meteor biliyoruz. E, dünyada meteor yağmurları var. Türk ülkemizde de olmuştur. Evet, iki parça gördüm ayrı ayrı. Şimdi bakacağım. Hemen anlayabiliyoruz. Bu bir akik. Evet. Bu bahsettiğim e, çöl camları, şurada bir tane var. Bakın. Ha, bu da sanırım ama akik de olabilir. Gold beriller de var. Çok benzer bunlara yine aynı şekilde. Şu düşen parçayı alayım. Arkadaşlar evet. Ee, bunlar desert glass'la, yani çöl camı diyelim, kum camı diyelim daha doğrusu. Meteorun yüksek hızlı vurması, basınç ve yüksek sıcaklıktan dolayı da kumu bir şekilde cama dönüştürüyor. Yani Mısır'ın ilk tanrısı e, Amon-Ra'da mezarı açıldığında kırmızı kuars yine gözüme çarptı, atmıştım. Alayım madem düşünmüşüm. E, şöyle ki Tutankamon'un mezarı açıldığında birçok e, mücevher gözleniyor, cam, cama benzer ve bunların tabii ki belli bir zaman sonra aynen e, desert glass, yani çöl camı olduğu biliniyor. Çoğu zaten sarı turuncu renklerde oluşuyor. E, tabii ki biliyoruz bunlar zaten demir oksit sebeptir veya e, birçok bazılarına. Ama e, farkı minimum da olsa tabii bulunduğu bölgeye göre, bilmiyorum, bizim plajımıza e, bir meteor çarpsa oradaki kumda nasıl bir e, glass, nasıl bir taş oluşur? Sonuçta silikayı, he, şurada var bir parça. Bu kuars. Evet, kuarstan. Şöyle bakalım biraz ya, uzaklaşalım şuradan hem anlatalım. Yani küçük de bir çekim olsun, çok uzamasın. İşlerim var. Aynen şu anda çalışıyorum burada. Dekorasyon yapıyorum. Mekanın sahipleri de buralardalar. Ee, ama bu çekimi yapmak istedim. Özellikle bu konuya değinmek istedim. Bakın akik.
Son derece güzel bir akik sarı. Evet, e, agat olabiliyor, jasperlar olabiliyor, kuarslar olabiliyor. Genelde bu alanda yani şu var. Ben e, desert glass'a dikkat çekmek istedim. Özellikle elimi boşaltayım. Şuraya koyayım şunları. Evet. Bunu rahat alabileyim. Evet. Belki bir daha bulurum diye e, bakıyorum. Neyse. Hani bu da ayrı bir bilgi olsun sevgili dostlar. Şu. Evet. Desert glass yani çöl camı e, bizim topraklarımızda da bulunuyor. Ne zaman oluştuğu, meteorların ne zaman düşüp çarptığı bilinmiyor akik. Ancak e, bu bir gerçek. Binlerce yıl geçmiş ve coğrafi konumlar değişmiş. Yani kıtalar değişmiş. Muteberdir ve bu sertlikteki kayaçlar binlerce yıl e, mevcut duruyor. Yani daha yumuşak kayalar ufanıp kum olabiliyor ama tabii ki kalsedon bu arkadaşlar. Evet, yani esa of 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 bu ne? <clears throat> Bakalım işte. İşte bu akik. Şunu alayım, akiği şuraya götüreyim. Arkadaşlar videoyu sonlandıracağım şimdi. O yüzden çok da büyük bir çekim olsun istemiyorum. Şu bulduklarımı bir daha göstereyim. Kısa bir arama taramada çıkan bunlar. Burada bir tane daha var. Evet, evet opaklar ama inanın bunlar kesilince muhteşem taşlar oluyor, çıkıyor. Ve bunları ben kesimini yaptırıp daha sonra da sizlerle paylaşacağım. Şimdi buna bakıyorum. Agat mı? E, işte bahsettiğim desert glass mı? Onu anlamaya çalışıyorum. Şimdi e, bu kalsedon. Ama dediğim gibi de olabilir. Hayır, kalsedon değil arkadaşlar. Şimdi kısa bir gözlemle bakıyorum. Evet, muteberdir arkadaşlar. Bu glass yani kum camı diyoruz. Hafif yağlamsı olabiliyor. Akiğe oradan benziyor. Akikle öz mütevazısı aynı. Dediğim gibi e, silika, özleri silika. Yani mineral yapısı silisyum ve tabii ki oksijen, e, kuars yapısı da aynı. O yüzden çok benziyor kalsedona. Daha fazla Hı. Bakın kuars zanneden değil kuars. Bu da opal. Hafifçe oldukça. Ama bir parça bir şey var burada. Bir saniye şunu da çekeyim de öyle bitireyim. Arkadaşlar anlatmak istediğim, bakın taş aramaya gidiyoruz. Her yerde arıyoruz. Dereler, denizler, belki e, büyük araziler, dağlar, tepeler ama ben e, geçen videomda görmüşsünüzdür. O gün e, koca gün arama yaptık. Doğru değerli bir şey, hiçbir şey bulamadık. E, kuarslar vardı. Evet, opak sıkışık ama kayda değerli değil. Bazıları için çok değerli olabilir. Fakat e, bulamadığımız taşları olmayacak, hiç tahmin etmediğimiz bir yerde bambaşka ve burası daha taranmadı. O kadar büyük ki yani burada da çok farklı taşlar <clears throat> bulabileceğime eminim. Ee, videoyu burada sonlandırıyorum. Sevgi ve saygılar sunuyorum. Esenlikler diliyorum arkadaşlar. Her yerde arama yapabilirsiniz. Hiç ummadığınız yerlerde, hiç ummadığınız türde taşlarla karşılaşabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.